Tamam tamam. Yeter bu kadar yeter. Yeter.
Yeter, yeter.
Yeter artık yeter. Ya yeter yeter.
Yeter artık be teyze, anlamıyor musun sen laftan?
Akşama kadar mı yapacağım böyle? Yok. Teyze hadi. Hadi bekleme. Aman 100 TL ver lütfen be. Vurma. Oy kaçırdım. Ya teyze yeter. Allah'ım yapmayacağım yapmayacağım. Ya teyze yapma diyorum sana.
Zeynep tamam da.
Bana bir tanecik versene bir tane 100 lira.
He?
Bana 100 lira versene ya, Aqua Park'a gidelim. Ama teyze kim götürecek? Siz nasıl gittiniz orada?